Hoppa. Bu kadar işte arkadaşlar, yani bu kadar kolay aslında. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşımla beraber e, T S B öğreniyoruz. Ben şuna bir hemen haber vereyim. E, V S atacağız. E, o zaman ben ona söyleyeyim, karşıya geçsin. E, hemen başlayalım. Bu, bu arada çok kişi e, şu karakteri almak aslında canavar formunu almak çok kolay arkadaşlar. Şuradaki şeyi tıklarsanız zaten direkt canavar formu buradan açılıyor. Bakalım. üç, iki, bir, başla. Tamam, ben biraz kötü oynayabilirim. Baksana abi, ne yapıyorum? Uy, ha. Dur abi, dur dur dur. Hayır ya. Hoppa. Ses umarım fazla gelmiyordur arkadaşlar. Bu arada bu videolar için gerçekten çok uğraşıyorum arkadaşlar. Sizden ricam bir beğeni. Artık daha iyi bir YouTuber olmaya başlamak istiyorum. Dur oğlum. Abi dur bekle, bu karakteri çok fazla çözemedim. Bu arada T S B videosu iyi izlenmiş arkadaşlar. Teşekkür ederim. Destekleriniz benim için çok önemli. Hoppa. Şimdi geleceğiz. Gel oğlum buraya. Ben bu arkadaşımı T S B'sini falan çözdüm. O da çok fazla oynuyor. Çok fazla değil de. Allah. Abi. Abi biz niye yapamıyoruz hiçbir şey? Hop. Hoppa. Ya normalde benim arkadaşım da arkadaşlar arkadaşım da YouTube kanalı açacaktık da o ne bileyim istemiyor yani.
Evet geldi. Hadi. Hop. Bence bana biraz yalan söyledi gibi ama. Lan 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 lan. <laughs> Daha iyi oynadım. Lan. Videonun kaç dakika olduğuna da bakamıyorum. Hoppa. Uy. Lan. Allah lan oğlum dur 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 lan dur dur. Neredesin lan? Korkak kaçma. Aha bitti, ölmemiş. Öldü. Bir emot basalım hemen. <laughs> Bu kadar işte arkadaşlar, yani bu kadar kolay aslında. Ee, şimdi bir V S daha atalım arkadaşlar. O ne? Bu buraya. Gel bakayım buraya. Hayır, hayır. Hayır abi. Allah Saitama ya. Tüh la, kaç dakika oldu? altı dakika.
Lan bu değil. Bu da değil. Bekleyelim bir arkadaşlar. Tamam. Bu oyunu, bu canavarı da çok fazla oynamadım ama Allah. Nasıl alamadım abi ben onu ya? Tüh ya. Ne yapayım? Abi ben niye vuramıyorum arkadaşlar? Plan var mı T S'de bu kadar iyi plan? Neyse buraları çok fazla uzun tutmayalım arkadaşlar. Abi bak ben niye alamıyorum adamı? Hayır. Uy. <laughs> Allah. Arkadaşım bir de telefondan oynadığı için. Ama telefon oynamasına rağmen iyi oynuyor yani çocuk. Kaç kilo varmış mesela? altmış iki kilo var yani çok iyi bence bana göre. Ben bunu yenerim abi. Buraya kadar ben geldim. Ben geleceğim. Abi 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 abi. Lan şu canavar formunu da bir türlü çözemedim ha. Hoppa. Hop hop hoppa. Hop hoppa. Hadi bitirelim artık.